Herkese merhaba. Bugün sizlere Voicemod tanıtacağım. Voicemod gerçek zamanlı olarak ses değiştirmeye yarayan bir program. Mesela bebek sesi olur işte ya da başkan sesi olur. Artık değişebilir tabii. Ne olduğunu programda göreceksiniz. Çünkü programda 24 saatte bir modlar değişiyor. İndirmek için Voicemod'un sitesine gireceksiniz. Ben zaten linkini bırakacağım. Buradan Get Voicemod Free'ye tıklayacağız. Tıkladığımız zaman bizi bir yere atacak. Lakin burada siz direkt download success atmayacak. Sizden hesap oluşturmanızı isteyecek. Hesabı oluşturup indireceksiniz. Uygulama indireceksiniz, kuracaksınız. Sonra sizi ne için kullanacaksınız diye soracak. Orada cevap verirsiniz zaten kafanıza göre. 4 tane seçenek var zaten. Verdikten sonra sizi hesabı bağlamak için tuşa tıklatacak. Tuşa tıkladıktan sonra size yeni bir sekme açılacak. Yeni bir sekme açıldığı zaman oradan Open Voicemod App diyeceksiniz. Ondan sonra Brave'de Voicemod uygulaması açılsın mı diye bir uyarı gelecek. İlla Brave kullanıyor olmayabilirsiniz. Başka bir şey de kullanıyor olabilirsiniz. Yine aynı soru gelecek. Ona evet tıkladıktan sonra Voicemod uygulaması açılacak. Açıldığı zaman sizin yapmanız gereken şey giriş seçeneğiyle çıkış seçeneğini seçmek olacak. Onun haricinde yapmanız gereken bir şey yok. Buradan Voicebox'a geliyorum. Voicebox'ta bizi 4 tane mod karşılıyor. Bu 4 tane modun bir tanesi temiz mod. Yani bir işe yaramıyor. Yani işe yaramıyor derken sadece temiz sesiniz veriyor. Ben de 3 tane bu modlardan gelmiş. Bu narrator modu ilk önce şimdi şöyle yapacağım. Buradan kendi sesinizi duymak için Hear Myself'e tıklıyorum. Bakın, gördünüz mü? Sesim ne kadar sesim az yıldırıma benzedi. Bakın burada Background Effects var. Şimdi bunu açtığım zaman gördüğünüz gibi bence çok rahatsız edici. Ben sevmiyorum. O yüzden ben Background Effects'i çoğunlukla kapatıp kullanıyorum. Bakın burada bir daha Hear Myself diyeceğim. Bakın burada modlar var. Buradan Celestial var. Narrator var. Bir de General var. Diğer moda geçeceğim. Diğer mod zaten bakın burada ilk önce göstermek istediğim şu var. Buradan mesela mix'e sıfıra çektiğiniz zaman bakın. Mix'i sıfıra çektiğimiz zaman kendi sesimi düzgün şekilde duyuyorum. Lakin mix'i fulllediğimiz zaman ses karışıyor. Buradan diğer moda geçiyorum. Diğer moda bakın bu da sesi inceleştiriyor ama burada pitch ayarını sıfıra çekerseniz sesiniz azalacak, sesiniz kalınlaşacak.
Kendi sesimi duyduğum için konuşamıyorum. Sesiniz kalınlaşıyor. Burada Share to Win var. Share to Win'de de işte arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Eğer biri indirirse size bir tane daha mod geliyor. Zaten bu modlar da 24 saat değiştiği için o mod da 24 saatte değişiyor. Yani bu sefer günlük 4 tane moda erişiminiz oluyor. Buradan soundbar kısmı var. Bakın burada zaten bu Discord'da da geldi ama buradaki bence daha iyi yani. Bakın mesela buradan nükleer bildiriye tıklayacağım. Bakın. Buradan stop sound'a tıklayarak durdurabilirsiniz. Kendiniz duymak istemiyorsanız mute for me diyebilirsiniz. Ya da bakın burada diğer sesleri sustur var. Mikrofon sustur var. Diğer tüm sesleri sustur var. Yani her şeyi susturuyor. Burada tabii sadece 3 tane yok. Bakın burada bir sürü kategori var. Burada EDM'e tıklarsınız. Mesela bakın. Burada ben hatta tuş bile atamışım. Z'ye bastığım zaman full motion sesi çalıyor. Buradan isterseniz bakın loop ayarı var. Loop ayarını kapatırsanız loop etmez. Bu kadar basit. Onun haricinde settings'e geldiğimiz zaman bakın burada genel kısmında işte Windows başladığında başlasın mı? Bu çarpı tuşuna bastığınızda minimize olsun mu? Ya da güncellemeden önce sorsun mu gibi ayarlar var. Language'de ise sadece İngilizce bulunuyor. Yani İngilizce dediğim sadece İngilizce bulunmuyor ama Türkçe bulunmadığı için bizim için İngilizce olacak. Buradan Voice Box'a tıklayacağım geri. Geriye kalan sadece bir tane şey kalıyor. O da bu sansür. Arkadaşınıza kızmışsınızdır. Basarsınız buna. O da sizin kızdığınızı anlar. Neyse. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.